Elbette tüm işletmelerin eğitime ihtiyacı vardır. Ancak sıklıkla karıştırılan şey eğitimcinin şirketi eğitim konusunda ikna etmek zorunda olması algısı. Eğitim sanıldığının aksine eğer ihtiyaç duyulursa işe yarayan bir enstrüman. Kurumların ve onları oluşturan çalışanların gelişim konusunda bir ihtiyaç hissetmemesi ya da tersine bir bakışla gerçekten de ihtiyaç duyulmayan eğitimlerin adeta bir ceza yöntemiymişçesine çalışanlara dayatılması eğitimi yarar olmaktan çıkartır, aksine işletmenin kısır bir döngü içerisinde girmesine sebep olur. Eğitim kendini hala beta versiyon bir yazılım gibi geliştirmeye çalışan işletmeler için adeta canlıya alınmadan önce hataların, eksiklerin ve geliştirmelerinin yapılabileceği bir laboratuvar ortamı. Bir iş yerinin en önemli gelir ve gider kalemi olan insan, o iş koluna göre yetiştirilmesi, bu yetişkin insan gücünün verimli bir şekilde çalışması sonucunda ortaya çıkılacak olan nitelikli işleri bir düşünün. Eğitim ve gelişim için öncelikle tepe yönetimin bu konuda vizyona sahip olması, alt kadroların da bu noktada işbirlikçi olması gerekir.